Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Van'dayız. Ee, dedik ki Van'a gelir de insan Van Kalesi'ni gezmez mi? Ben de istedim ki Van Kalesi'ni tek başıma değil de hep beraber gezelim. O yönden böyle bir çekimi e, gerçekleştirdik. Şimdi e, Aynur Hanım neden yanınızda değil derseniz e, siz de beraber göreceksiniz ki Van Kalesi'ne çıkmak pek de kolay değil. Ben de kendisini yormak istemedim. O da sizler gibi e, YouTube'dan seyredecek e, oraları. Ne yapalım? E, çünkü bayağı güneş ve e, yol çıkacağız. Bu bakımdan sizlerle beraber şimdi burayı gezeceğiz Allah izin verirse. E, burada şöyle yazısı var. Evet. Şimdi kaleye gelmek isteyenler için şunu söylemek istiyorum. Kaleye girmek e, ücretli arkadaşlar. E, kişi başı yüz kırk liraymış. Ama e, müze kartı da alınmıyor buradan. Şimdi hani şey olarak bilgi amaçlı söylüyorum, anlatmaya çalışıyorum. E, bu şekilde kafesi, mafesi falan var. <clears throat> Şimdi bu kaleyi e, gezerken tabii dik rampalar olması sebebiyle Aynur Hanım'ın pek e, yormak istemedim açıkçası. Pek buna müsait değil. Örnek Van evi diyor. Bu şekilde. Hani burası da açık olsaymış ziyareti de görülseydi iyiydi ama maalesef öyle bir olanak yok. Neyse şöyle yapalım. Şimdi bayağı bir yol var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Van bu şekilde kalesiyle, efendim ee, gölleriyle, Akdamar Adası'nı e, uzaktan çektik. Ama e, Short'ta inşallah yayınlayacağız onu da.
İnci Kafeli, şey Kefali. Muradiye Şelalesi. Allah izin verirse buraları hep göreceğiz arkadaşlar, hep beraber. Hoşap Kalesi ve meşhur Van kedisi. Yani e, bulsaydım niyetim, bilmiyorum daha bakmadık ama bulursam bir Van kedisi buradan almak istiyorum. Aynur Hanım pek taraftar değil buna ama e, haklı olarak, çünkü evin içinde ister istemez ne kadar e, temiz bakarsan bak, e, bir hayvanın kendine has bir kokusu var. E, kokuyor doğal olarak. Evet arkadaşlar, şu vaziyette oraya çeşme koymuşlar. İnşallah çeşmenin suyu vardır. Evet. Çeşmeyi gördüm de suyunu koymaya unutmuşlar. Yok, suyu koymamışlar, unutmuşlar. Su yok. Neyse, en azından çeşmenin şimdilik gövdesini yapmışlar. İleride de suyu da olur elbet. Bayağı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bayağı dik rampa. Yani ben de istedim ki yalnız gezmeyeyim de sizlerle beraber gezelim. Yani altmış beş yaş altıysanız buraya yüz kırk lira ücret ödemek zorundasınız kaleyi gezmek için. Yani her şeyin bir bedeli var. Yokuşuyla, efendim parasıyla, yani her şey fedakarlık istiyor arkadaşlar. Öyle hemen kolay bir şey yok. Yani Aynur Hanım rampayı uzaktan gördü. Dedi ki Ahmet Bey siz gidin çekim yapın. Ben de herkes gibi YouTube'dan seyrederim. Çünkü ben bu rampayı çıkamam dedi. Vallahi ben bile soluk soluğa kaldım ki. Yani iyi ki gelmemekte öyle bir karar almış.
Daha yolun üçte birindeyiz. Soluk soluğa kaldım. Evet arkadaşlar, bak buradan hani Van Gölü de gözüküyor. Hemen kaleye aşağı yukarı sıfır gibi düşünebilirsin. Ama e, uzaktan gözüküyor ama şimdi orayı ben bir sizler için yakınlaştırayım. Evet. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Karşıki dağ, karşı tarafında da büyük bir dağ var. Şöyle yapalım. Şu vaziyette göstermek istiyorum. Burada da evler var. Şu vaziyette. Şöyle de yapayım. Şu vaziyette. Yani gerçekten ara yerde dinlenmeseydik çıkılabilecek gibi değil. Aynur Hanım çok kötü olurdu burada. Yani çıkamazdık. Mecburen geri dönmek zorunda kalacaktık. İyi ki böyle bir karar aldı diyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Vallahi
Burada deprem olmuştu değil mi?
Van'da deprem mi olmuştu?
Olmuştu bayağı önce. Belki iki senelik bir vaziyet.
Bilemiyorum. Of. Soluk soluğa kaldım. Şu çiçeğin güzelliğine bak. Görüntüsü çok güzel ama kokusu kötü.
Evet. Aşağıda adam kuş kadar gözüküyor.
Evet.
Bunu başarırsak var ya, övünebiliriz.
Vallahi bu çıkışın bir de inişi var.
Fren, frene bas.
Şimdi hani şey alıyorlar ya, e, <laughs> ücret alıyorlar ya.
Lütfen. Allah bize versin.
Aslında çıkana yüz kırk lira vermeleri lazım.
Evet.
Almaları değil de.
Evet. Pes.
Çünkü bayağı yorucu. Daha bunun daha sonuna gidemeyeceğiz.
Hayır.
Sanmıyorum.
Çek bırak.
Şöyle göstereyim istiyorum arkadaşlar. Şu vaziyette. Bakın karavanı da biz oraya koyduk. Bilmiyorum gözükmeye başladı mı? Başlamadı daha. Şöyle biraz daha çevirsek. Evet, karavanımız orada. Ama gerçekten çok zor buraya çıkmak.
Gram gram.
Evet. Merhabalar.
Evet. Ahmet bir dakika.
Ne oldu?
YouTube çekiyor.
Evet arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Yani kuşlar oraya yuva yapmış herhalde sanıyorum.
Özel, özel yapılmış gibi.
Şöyle, şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılacak. Ben de şimdi tam fark etmiyorum ama sizler gibi ben de baktığım zaman ne olduğunu anlayacağım. Öyle uzun uzun sivri sivri sanki ağaç sokmuşlar gibi oraya.
Orada bir kapı var. Evet.
Neden ama? Neden öyle? Bir anlamı vardır. Hep beraber sonra izleyeceğiz. Ben de sizin gibi görmek istiyorum orayı yakından.
Çok dik, çıkamazsın tepe. Kale kapısında şey.
Evet, kale kapısı da bu şekilde. Demek ki eskiden burada nöbetçiler burayı tutuyormuş ki kimse girmesin.
Işıklandırma da var.
Evet.
Gece ışıklandırma.
Şimdi bugün ayın kaçı derseniz arkadaşlar, bugün ayın sanıyorum on dördü olsa gerek. Ee, öyle düşünüyorum. Bilmiyorum ama on beşiymiş. on beş Haziran. on beş Haziran efendim iki bin yirmi beş.
Neyse ki yani öyle Bitlis, Siirt, Van, şey, e, Tatvan diyelim. Tatvan da yine hiç olmazsa biraz serin de e, Mardin falan. Buralar gerçekten çok çok sıcaktı. kırk iki, kırk üç, kırk beş dereceleri görüyordu. Yani resmen kaçtık. Birçok yerlerde de e, küçük bir şort çekip hemen oradan istedik ki ayrılalım. Video bile çekemedik. Çünkü çok sıcak arkadaşlar. Hani durulabilecek gibi değil. Ne yapalım? Şimdi duramıyorsan orada şey yapmanın bir anlamı yok. Daha fazla durmanın. Çünkü insana en önemli şey lazım olan nedir? Sağlık. Hani biz alışkın olmadığımız için en iyisi mi dedik? Kendimizi hasta etmeyelim. Bir an evvel buradan uzaklaşalım. Çok şükür Tatvan'a, şey Van'a geldik. Şu anda Van'dayız. Buralar gayet güzel. Ee, yani en azından yirmi yedi derece. E, yirmi yedi derece neresi? kırk beş derece neresi? Yani çok şükür dedim oh. Yoksa var ya, buralarda sıcak olsaydı sanmıyorum bu çekimlerde gerçekleştirelim. Camı açamıyorsun. Dışarıdan suratına resmen alev. Alev püskürtüyor. Şurada duralım. En güzeli. Evet, şöyle biraz göstermek istiyorum uzaklarda. Uzaklarda ben e, gözümle fark edemediğimi belki kamerayla sonra görebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Şuradan başlayalım. Şöyle yavaş yavaş gözünüzün alabildiği kadar şöyle görelim bakalım arkadaşlar. Şu vaziyette yavaş yavaş çevirmek istiyorum ki anca görebilirsiniz. Yani arkadaşlar biz de parça parça kesip montaj yapmıyoruz. Biz direktmen olduğu gibi göstermeye çalışıyoruz. <clears throat> Yani direktmen bizim gözümüzle değil sizin gözünüzle çekmek istiyoruz ki siz de gelmiş olsanız bu şekilde buralara bakmak isteyeceksiniz, görmek isteyeceksiniz. Ben de istiyorum ki sizin gözünüzde görüldüğü gibi göstereyim. Daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Arkadaşlar sizden küçük bir ricam. Hani bunu her seferinde söylemek de istemiyorum ama e, sağ olsun e, abone olan arkadaşlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. E, bazı arkadaşlarımız e, pas geçiyor, abone olmuyor. E, arkadaşlar abone olursanız biliyorsunuz ki ücretli değil. Ücretsiz. Buna e, çekinecek bir şey yok. E, abone olursanız en azından bizim ne olur? Abone sayımız yükselir. E, hani emeğimiz boşa gitmemiş olur. Bunu da esirgeyeceğinizi düşünmüyorum. Abone olur, e, beğeni yapar, yorum yazarsanız inanın bizi çok memnun edersiniz. Biz de e, sizin bizimle ilgilendiğinizi düşünürüz. Çok da hoşumuza gider. Yani bizim de emeğimiz hani boşa gitmemiş olur. Ha diyeceksiniz ki ya bu kadar ısrarlı davranıyorsunuz da yani gerçekten buradan e, herhalde büyük para kazanıyorsunuz da bunun için ısrar ediyorsunuz. Hayır arkadaşlar, amaç sadece para kazanmak değil. İşte madem ki biz bunu çekiyorsak e, abone sayımız artsın, e, kaç kişiyle biz bu yolda yürüyoruz bunu bilmek istiyoruz. Başka bir şey değil. Ha, günlük hiç para almıyoruz dersek yalan olur. Evet alıyoruz. Bazen on beş, bazen yirmi, bazen otuza da çıktığı oluyor. E, tabii bu otuza çıktığı e, beğenilerle, efendim yorumlarla, e, abone sayısıyla ilgili artışlar oluyor. Ama en yüksek e, aldığımız gün e, orada hani günlük yazıyor, otuz beş lirayı geçmedi çok şükür. <laughs> Diyeceksiniz ki ya bütün çabanız sadece bu otuz beş lira için mi? Hayır arkadaşlar, amaç e, sadece otuz beş lira meselesi değil. Yani amacımız e, yapıyorsak sizlerle beraber yürüyelim bu yolları diyerek. O yüzden e, sizden rica ediyoruz sadece abone olmanızı. Başka bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Evet. Sonunda yavaş yavaş kaleye doğru yaklaştık. Yani bir de son olarak oraya bir çıkabilirsek hayırlısıyla. Ama bayağı yolmuş ya. Bayağı bayağı yolmuş.
Evet arkadaşlar, sonunda yavaş yavaş zirveye doğru yaklaştık. Çok şükür diyorum. İnan ee, her taraf gölge olsa çıkması kolay da hem güneş hem de dik rampa bayağı böyle insanı yoruyor. Oh. Şimdi buralarda böyle yapılar varmış. Çamurdan yapılmış yapılar varmış. Ama her şeye rağmen yıllara meydan okumuş. Bu şekilde buraya kadar gelmiş. Şuraya bak, sade çamurdan. Çamurdan ama çok şükür bu kadar ayakta kalmış yani. Yani işte böyle arkadaşlar. Yani zor bela çıktık. Şimdi arkadaşlar hani daha belki dediğim gibi e, karavanımızı satıyoruz. Allah'a çok şükür e, az buz kilometre gelmedik. E, her şeye rağmen çok şükür yolda bizi üzmedi. E, bizim de artık gezilecek pek yerimiz kalmadı. Olur ki başka birine e, faydalı olsun diye biz karavanımızı satıyoruz. Herkesin bilgisine e, gerekli bilgiyi isterseniz telefon ederek alabilirsiniz. Şimdi ise istiyorum ki burada kapatalım. E, hepinize diyorum hoşça kalın, dostça kalın ama bizimle kalın. Şimdi bunun bir devamı daha var. Kalenin tam üstüne çıktıktan sonra çekeceğiz. Bunun arkası var. E, lütfen bizi seyirde kalın.